Bir şey söyleyeceğim. Bu eski zamanda buraya taktıkları şeyin anlam manası neymiş ki?
Ter akınca o havluya geliyor. Gözlerine gelmiyor ter. Mesela benim gözlerimin içi yandı. Ter gözüme aktı hep. Senin akmamıştır banttan dolayı.
Ama bant ter alıcı bir şey değil ki, bu taç.
Yani ben seni kotarayım diye söyledim işte. Havlu bant olacak tabii. Mesela ben bunu niye taktım?
Neden? Ter mi alıyor?
Ter alıyor bu.
Göz alıyor sanki. Göz alıcı olmak için takmışsın.
Kız vallahi havlu bak. Bak bak foşur foşur bak.
Yarın bu sporu bir daha yapalım.
İyi geldi değil mi?
Evet. Sirtaki yapalım. Kilo verdirici versiyonu olsun.
<laughs> Kız sirtaki yavaş. Sirtaki çok ağır biraz.
Yavaş değil mi ya? Sirtaki'yi biz yavaş yaparız. Sonra video çekiminde sen onu hızlandırırsın.
That's a very good idea.